Devam ediyoruz arkadaşlar. Hepsini aldık. Şimdi sıra geldi bu arkadaşa hediyeleri vermeye. Yazdım ismini. Öyle bir arkadaşmış. Siyah beyaz takılıyor zaten kendisi ismi gibi. Hediyeleri veriyorum. İlla ki isminizden değil arkadaşlar. Siz istek listenize ekliyorsunuz, ben veriyorum. Son bir tane hediyesi kaldı arkadaşım bende. Onu da verdikten sonra bu kadar diyorum. Kendi hesabıma girmek istiyorum şu an. Şimdi. <coughs> Dur. Burada olması gerek. Arkadaşlar mesaj yazıyorum. Ben kendim hediye aldım. Arkadaşlar siz de böyle çekilişler istiyorsanız, çekiliş değil, kazanmak istiyorsanız, hediye istiyorsanız şuradaki hepsini uygulayın. Şuradakilerin hepsini uygulayın. Ve size de bunu alayım. Yorum yapar arkadaşlar, şu şekilde bir yorum yapın. Yazın arkadaşlar ve gönderin. Ondan sonra ben YouTube kanalıma falan bakacağım. Ne olmuş, ne bitmiş diye. Bu e, şeylere de gönder bakacağım arkadaşlar. Hediyelere de bakacağım. İkincisi cuma, cumartesi günü saat on bir gibi, on gibi hediye göndermenize gerek yok. Bedava zaten açık olanları yapıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.